Evet. Ampirikler, ne yapıyorsunuz bakayım? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın bak ha. Sorunun cevabı maçın sonucunu belirleyecek. Abi gel bakayım. Evet. Tilkinin dönüp dolaşıp... Niye ben konuşamıyorum ki? Bayağıdan beri video çekmediğimiz için konuşmayı da unutmuşum. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer... Anda soru çözmektir. Neredesin sen be ampirik? He? altı ayda bir geliyorsun. altı ay oldu. Bir geldik. Ne yapalım? Baktık para bitti. Video çekelim bari diyoruz. Bugün de güzel bir gün. Özel bir gün. Sorunun sonucu maçın sonucunu belirleyecek. Acaba kaç tane atacağız? sekiz taşı. <laughs> Vallahi özledim ha. Video çekmeyi ve soru çözmeyi özledim. E, lakin soru çözmeyi unuttum da. Çünkü aradan baya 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 zaman geçti. Üniversite bitti, staj bitti, iş bitti. Oyuncu olduk. Oyunculuk, oyunculuk yaptım ha. Vallahi diyorum. İnanmıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Aç. Aç. Kuruluş Osman yüz altmış yedinci bölüm. Dakika otuz dört yirmi. Dakika otuz dört aç, izle. İnanmıyorsun hala değil mi? Aç izle, yorumlara da yaz bakalım. Göreyim ben seni sonra. Vallahi diyorum. Oyuncu olacaktık sözde. YouTube'u da bırakacaktık. Ya zaten çıkış amacımız oyuncu olmaktı. Sonra YouTube oldu, bilmem ne oldu. Hoca olduk. Bazılarının gözünde hoca değiliz halbuki. Böyle bu şekilde bir gidelim dedik. Abidik gubidik gidiyoruz. Canım sıkıldı, bir de video çekeyim dedim. altı ay olmuş. Şu kameranın karşısına geçmek çok zor geliyor. Soru bulmak çok zor geliyor. Sponsor bulun bana. Video çekeyim size. Daha çok, daha fazla. Çünkü buradan bir gelirim yok. Gelirim oluşması için size daha fazla video çekebilmem için videoyu da beğen. Beğensen ampirik. Ha, paylaş şimdi onu. Sizin sınıf grubuna al. Terziboy video paylaşmış diye. Ee, tamam. Şimdi çok uzatmayacağım. Tamam, siz çok sevmiyorsunuz. Hemen sadede geliyorum. Sadede geliyorum. Analitik geometri. Hatırladığım kadarıyla çözeceğim. Unutmuş da olabilirim bak ha. Şşş, kızmayın bana. Bana kızmayın. Zevkine zaten izliyorsun bu videoyu. Benden bir bok öğrenmek için değil ya. Değil mi? <laughs> Lan sizin gibi. Karşılaştığımız çok arkadaşım oluyor. Fotoğraf çekindiğimiz. Onlar diyor ki abi de işte bana da selam söyler misin falan. Allah, o kadar çok insanla karşılaştım ki şu ana kadar. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız, eğer ki fotoğraf çekildiğim ve hala da sohbet ettiğim insanlar varsa da buradan onların hepsine selamlarımı iletiyorum. İsimlerinizi bağışlar mısınız Leydim?
Faruk. Tabii bu da bir seçim biçimi.
Faruk. <laughs> Ya tabii bu da bir seçim meselesi. Evet, gel bakalım. Şimdi Allah'ın ilk emri neydi? Oku. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyoruz. Lakin bizim bu sorumuz yanlış. Soru yanlış ampirik. Bana niye söylemiyorsun?
Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Şurada bir tane bir şey sıpacaktık şuraya. Bunu çizmeyi unutmuşuz bak. Şöyle bir şeyimiz var. O da y eşittir x bölü iki olsun. Şuradan. Tamam. Şimdi. Terledim be. Terledim anasını satayım. Öf. Oğlum bayağıdan beri video çekmiyorum ki.
Gömlek de olmuyor. Diğer gömleği giydim. Ama konsepti bozmamak için bak. Konsepti bozmamak için sizleri düşündüm. Gel. Şimdi okuyacağız kardeşim. Allah'ın ilk emrini oku. Okuyarak yapacağız soruyu bak. Okuyarak yapacağız.
Hocam önemli.
Bir ikide. Üç değil.
Ee, ne diyor? Doğrusu üzerinde M noktası diyor. Aa, burayı söylemiş bize. Tamam. M noktası demiş. Tamam demiş. Dikdörtgeni ile P N M ve M L R üçgenlerin ortak köşesi. Aa, burası bunun köşesi diyor. Tamam. Tamam. Koordinatın köşesini bulmuş bu. Ee, o zaman şimdi bak buraya kadar okuduk. Şimdi ben buraya Şimdi ben buraya ee, şimdi apsis bir de ordinat vardı ya. Ben buna B dersem B bölü iki olmaz mı bu? Ee, yani şurası B ise burası B bölü iki olmaz mı? Olur. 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 Tamam. Şimdi burası B bölü iki. E burası da B bölü iki. Tamam. Bunlar kolay şeyler. Bunlar kolay şeyler. Şimdi gel. P diyor. P sıfıra sekiz noktası diyor. P nerede? P de burada. Ee, P'ye. Bak şimdi ben burası sekizmiş bak. sekiz. E burası B bölü iki. E sekiz eksi B bölü iki kaldı buraya da. Da buraya. Tamam. E burada B var. Ben canım istedi, ben buraya da B yazmak istiyorum. Buraya da B yazdım. E, her tarafı doldurduk. Tamam. K L ile L R de birbirine eşitmiş. K L ile L R. Aha, bunlar da birbirine eşitmiş. Yani burası da B oldu. B. Tamam. Demiş ki alan demiş P N M. P N M alan. Aa, bunun alanı diyor. E bunun alanı nasıl buluruz? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil mi? Neymiş? B çarpı sekiz eksi B bölü iki. Kalemim bitiyor. Azıcık az sabredin. Değiştireceğim. Ondan sonra M L R diyor bak. M L R. Ne taban ne? B. B çarpı B bölü iki. Tabi bunlarda iki de var bile. Bölü ikiler de var. Onları unutmayalım. E kalemin mürekkebi bitmiş, normaldir. Kaç aylardan beri soru çözmüşsün, mürekkebi doldurmuşsun. Kalem şey olmuş. Hemen değiştirip geliyorum. Şimdi hacı. Hacı hacı hemen hemen hiç hiç terimiz soğumadan, ben zaten şapır şapır terledim. İbrahim Tatlıses'in şey gibi. Şapır şapır terledim ben şu an. Ee, hemen sadeleştiriyorum şunları. B'lar gitti. Ne kaldı burada? sekiz eksi B bölü iki. B bölü ikiyi buraya atsam. Öf, piştim. sekiz büyüktür B olmadı mı? sekiz büyüktür B oldu. Bunu buraya sıpıttık. Tamam. Şimdi hacı Allah'ın emrinden devam et. Yoldan şaşma. Oku. Okuduk. Okuyalım. Ne diyor bize? Aa, aa, olduğuna göre demiş. Mükemmel bir detay. Olduğuna göre. Bunu, bunu kesinlikle okuman gerekiyordu zaten.
Alan M L R'nin en büyük tam sayı değeri. Tam sayı değeri neydi ampirik? Tam sayı değeri ne? Tam sayılar işte. Onlardan. Alan M L R'yi soruyor bize. Alan M L R. M L R nerede? Ha, M L R. Ha, şurasını soruyor bize. Şu alanı nasıldı bunun be? Ha? Söyle bakayım. Nasıldı? B bölü iki çarpı yok. Tabanı yazalım ilk. B çarpı B bölü iki bölü iki değil mi? E buradan ne geldi? B kare bölü dört mü? Ters çevirip çarptık. Anlamadın mı? Ben vallahi şapella vurdum mu görüyorsun anlamamayı. Anlayacaksın. İlkokul matematiği yapmayız burada. Ben de doğru yapmışım. Tamam. Şimdi B kare bölü dört oldu, tamam mı? Şimdi ben B'ye en büyük kaç verebilirim? sekiz versem, tamam mı? sekiz versem. Koydum yerine ne geldi? B kare altmış dört bölü dörtten ne geldi? on altı geldi. on altı. E bizim en küçük o zaman kaç olması gerekir? on beş. on beş kaç yapar? bir beş. Yani biz beş tane gol atacakmışız bu akşam. Hayırlı uğurlu olsun.
On bir ile yirmi dokuzu toplayın. Kırk yapar.
<laughs> Nasıl? Özlemiş misiniz beni? Özlediyseniz yorumlara yazın. Daha fazla video istiyorsanız harbi elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Çünkü artık size video çekemezsem işe girmek zorunda kalacağım. İşe girersem size video çekemeyeceğim. Sizi çok seviyorum canlar. Kendinize cici bakın.
Beni.